İngilizce azıcık birikimim var. Bir ayda İngilizceyi konuşabilir düzeye gelebilir miyim? Neler yapabilirim bunun için diyorsanız izleyin. Çünkü size önereceğim 5 kolay adımla bir ay gibi kısa bir sürede kendinizi İngilizce istediklerinizi ifade edebileceğiniz noktaya getirebilirsiniz. Ancak en önemli faktör burada istikrarlı olmanız. Bir gününüzü bile boş geçirmemeniz. Öyleyse ilk adımla başlıyoruz. 1. Arkadaşlar, günlük okuma yapın muhakkak. Bu bir haber uygulamasından kısa haberler olabilir. Aynı zamanda bir hikaye olabilir, bir diyalog olabilir. Sadece okuma yapmadan öncesinde muhakkak okuyacağınız metni dinleyin. Dinlerken gölgeleme yapın. Çünkü okuduğunuz şeyleri doğru telaffuzuyla öğrenmek istiyorsanız ve doğru telaffuzuyla söylemek istiyorsunuz. Öncelikle kendiniz okumadan önce hatalardan kaçınmak için önce var olan kayıttan o haberi, o metni, o diyaloğu dinleyin. Eğer haberin, metnin, diyaloğun kaydı yoksa bunun için yapay zeka var. Kopyalayın o metni, gönderin yapay zekaya, sizin için okusun. Oradan kendiniz gölgeleme yapıp doğru telaffuzuyla birkaç kez okumaya devam edin. İkinci adım günlük konuşma kalıpları, konuşma diyalogları oluşturma. Ne demektir bu? Telefonunuzun ses kayıt cihazını açıyorsunuz. O gün için bir tane konu belirliyorsunuz. En basitinden başlayalım. Diyelim ki bugün ailenizden bahsedeceksiniz ve onunla ilgili kısa, basit, sizin ailenizi anlatan cümleler kurabilirsiniz. Bilmediğiniz kelimeleri o an önünüzde bulundurduğunuz sözlükten, telefondan hemen açıp bakabilirsiniz ve cümlelerinizi bu şekilde tamamlayabilirsiniz. Muhakkak gördüğünüz kelimeyi birkaç kez tekrar edin, cümle haline getirin o kelimeyi de cümlenin içerisinde kullanarak ki kalıcı bir şekilde kaydetsin zihniniz ve bu yapmış olduğunuz kaydı, telefonunuza yapmış olduğunuz kaydı dinleyip tekrar birkaç kez daha, iki kez, üç kez daha kaydedin. Bu öğrendiğiniz şeyleri tekrarladığınızda pekiştirmenizi sağlayacaktır. Hatta bir tane örnek vereyim. Diyelim ki ailenizden bahsediyorsunuz. Şöyle cümleler kurabilirsiniz. I have a big family. My mother, father, two sisters and one brother. My mother is a doctor. Father is an engineer. My sisters are 20 and 25 years old. And I am başım ses götürmür years old deyip devam edebilirsiniz. Üçüncü adım en çok bana sorulan sorulardan bir tanesi aslında. Diziler, filmler, altyazı nasıl izleyelim? Dizileri, filmleri altyazılı mı, altyazısız mı? Eğer dizi ve filmi, ki benim önerim İngilizce öğrenme aşamasında olan arkadaşların hepsine uzun soluklu diziler izlemeleri yönünde. Çünkü film bir başlıyor bir bitiyor, sürekliliği yok, devamlılığı yok, oradaki karakterlerle kurduğunuz bir bağ yok. Ama dizi daha sürükleyici ve daha çok günlerce, aylarca takip edebileceğiniz bir içerik olduğu için Bu benim önerim olur. Hafif içerikli dizileri tercih etmeniz, konuşması çok daha hafif olan, mesela Friends gibi, How I Met Your Mother gibi hafif içerikli dizilerden devam etmeniz hem de bölüm süreleri 20 dakika maksimum olduğu için takip etmeniz de kolay olur. Bunları izlersiniz. Eğer daha önce izlemediğiniz bir dizi ise lütfen öncelikle Türkçe altyazılı izleyin. Konuşma dili, dinleyeceğiniz dil muhakkak İngilizce olmak durumunda. Yani hangi seviyede olursanız olun, başlangıç dahi olsanız sıfır, herhangi bir altyapınız dahi olmasa muhakkak dinleyeceğiniz dilin, yani girdinin, işitsel girdinin İngilizce olması çok önemli. Altyazı ise Türkçe olsun ki önce konuşulanları bir anlayın. Eğer çift altyazı seçeneğinden bahsediyorsanız, ki ben çok fazla önermiyorum çünkü bu dikkat dağınıklığına neden olabiliyor. Bir de çift altyazılarda çeviri her zaman üst üste düşmediği için yanlış kelimenin, yani kelimelerin anlamını yanlış anlayabilme olasılığınızı da artırıyor. İlerleyen seviyelerde ben daha çok çift altyazı kullanılmasını öneriyorum. Her ne kadar kendim kullanmayı da hoşlanmasam da herhangi bir dilde bu arada. Öncelikle izlemediğiniz dizileri bir Türkçe altyazıyla izleyin. Daha sonra o izlemiş olduğunuz bölümü 3 gün veya 5 gün sonrasında bu sefer İngilizce altyazıyla izleyin. Yani duyduğunuz İngilizce aynı zamanda altyazı da İngilizce olacak. Zaten anlamını biliyorsunuz. O cümlede, o sahnede ne söylendiğini zaten hatırlıyorsunuzdur. Bu sefer artık söylenenin nasıl yazıldığını görüyor olacaksınız. Ve bu anlamı ifade etmek için nasıl İngilizce cümle kuruldu bunu deneyimlemiş olacaksınız. Bir süre geçtikten sonra, belki birkaç ay geçti üstünden, tamamen altyazıyı kapatıp direkt olduğu gibi orijinal dili İngilizce olarak izleyebilirsiniz. Bu daha öncesinden izlemiş olduğunuz filmler ve daha öncesinden izlemiş olduğunuz diziler için de geçerli. Ya ben bu diziyi daha önce çok kez izledim, artık her sahnesini, her karesini ezbere biliyorum diyorsanız zaten altyazıyı kapatıp o şekilde izlemeye devam edebilirsiniz. Veya eğer zorlanırsanız İngilizce altyazıyla izleyebilirsiniz. Ve geliyoruz bir sonraki adıma. Dördüncü adıma hep eskiden aynada pratik yap derlerdi. Ben bu sefer aynada pratik yapmaktan çok daha iyi olan kendinize videoya kaydedip izlemenizi önereceğim. Çünkü evet, aynada eş zamanlı kendinizi takip ediyorsunuz ama aynadaki görüntünüzü biraz sonrasında izleme gibi bir şansınız yok doğal olarak. Ancak videoya kaydettiğinizde kendinizi izleyip dışarıdan bir gözlem yaparak hatalarınızı duyduğunuz, sadece hataları duymak için değil, evet ya ben işte bir şeyler anlatıyorum, nerelerini geliştirirsem daha iyi olur, bunu böyle söylesem daha mı iyi olur diye kendinize bir öğretmenlik aslında yapabileceğiniz bir alan tanır. O nedenle kendinizi İngilizce konuşurken, mesela günlük diyaloglardan bahsettim ya ikinci adımda. Bunları yaparken kendinizi videoya kaydedin, defalarca izleyin ve gerekirse defalarca da kaydedin.
Bu sizin başka birisiyle konuşurkenki hissiyatınıza yakın bir hissiyat yaratacaktır kamera karşısında kendinizi anlatmanız. O nedenle de önerdiğim, kesinlikle önerdiğim, hatta eğitimlerimde öğrencilerime de her gün yaptırdığım bir yöntem bu. Geliyoruz son 5. adıma, kelime öğrenmek. Tabii ki de dili geliştirmek için kelime o dilin tuğlası olduğundan tuğlasız ev olmaz, kelimesiz de dil konuşulmaz mantığıyla kelime öğrenmeniz, ama kelimeleri birbirinden bağımsız olacak şekilde, random bir şekilde diyelim bunu da İngilizce öğrenmeyin lütfen. Onun yerine belirlemiş olduğunuz konuyla ilgili kelimeleri belki liste tutmak istersiniz, listeleyebilirsiniz. Ya da bir uygulama, bir sesli kelime kartları gibi dijital uygulamalarda o gün aileyle ilgili, alışverişle ilgili, ne bileyim doktor randevusuyla ilgili, yön sormayla ilgili diyelim ki kelime grupları buldunuz. Yapay zekadan da bu konuda destek alabilirsiniz. Onları kelime kartları haline getirip gün içerisinde birkaç kez tekrar edebilirsiniz ve en önemlisi öğrendiğiniz şeyleri kendi deneyiminizde kullanın. Bu çok önemli. Ne öğreniyorsanız öğrenin, ben bunu nerede kullanırım, nasıl kullanırım diye kendinize sorun ve ona yönelik basit, çok kolay söylenilebilecek, anlaşılır cümleler kurup defalarca tekrar edin. Gün içerisinde de tekrar tekrar zihninize geri çağırabilirsiniz o bilgileri. Hatırlayın lütfen, her zaman ben eğitimlerimde, ücretsiz demo eğitimlerimde, canlı yayınlarımda, katılmış olduğum programlarda hep söylüyorum. Bir şeyleri tekrar etmeniz için illa önünüzde defter, kitap, notlarınız olmasına gerek yok. Zihnimizde geri çağırma dediğimiz, o recall dediğimiz şeyi günün istediğimiz kısmında, istenilen kısmında, istediğiniz zaman yapabileceğiniz bir şey. Ben akşam şu kelimeyi öğrenmiştim. Nasıl söylemiştim? Ha, böyle diyordum. Tamam, bir daha. Çünkü siz bunu tekrar ettiğinizde ne oluyor? Tekrar nöronlar arasında o elektrik akımı, o synapsler oluşuyor ve öğrendiğiniz bilgi daha kalıcı hale geliyor. Neyse, etüt yayınlarımdan birini yapmıyorum. Bunu YouTube için yapıyorum. Daha kısa tutayım. Eren de artık sıkıldı oradan. Görüyorum. Gülme Eren, biliyorum sıkıldığını. Arkadaşlar, bunun gibi öneriler daha fazla gelsin. Hatta gelince de ilk siz haberdar olun istiyorsanız kanalıma abone olun ve bildirimlerinizi açık hale getirin. Önerileriniz varsa da hocam şununla ilgili de bir video çeker misiniz diyorsanız da aşağıdaki yorumlara lütfen bunu belirtin. Ben de bir sonraki videolarda bunları dikkate alayım. Sizin istediğiniz videoları yapıyorum. Görüşmek üzere.